Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle iki bin yirmi iki Haziran ayında baş, yükselen Başaklar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. yirmi iki Mayıs Pazar akşamı bir tarot eğitimi başlıyor. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından benimle irtibata geçebilir. Ve dört Haziran'da Merkür Retrosu'nu bitiriyor Boğa Burcu'nda ve sonrasında İkizler Burcu'na geçecek. dokuzuncu ve onuncu evinizle alakalı bazı durumlar söz konusu burada. Şimdi bakın, burada çok önemli bir nokta var Boğa Burcu'ndaki Merkür Retrosu'nun bitişinin. dokuzuncu ev, yani yurt dışı ile alakalı konular, akademik konular, inançlarınız, hayat felsefeniz, aslında ilahi adaleti yakaladığınız bir nokta. Fakat ne kadar Merkür Retro bitse de bir hafta kadar da gölgeli günleri ta- takip eder. Yani bu süreçte yurt dışı ile alakalı, akademik kariyerinizle alakalı önemli kararlar vermemenizi, takıntı haline getirmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü buradan onuncu eve geçecek olan, İkizler Burcu'na geçecek olan Merkür, onuncu ev zaten hedefleriniz, kariyeriniz, anne baba ile ilişkiniz, sizin üstlerinizle olan iletişiminizi gösterecek. E zaten Merkür İkizler Burcu'nda çok güçlü olduğu için bu süreçte o adaleti almak üzere biraz daha bekleyin ve İkizler Burcu'na geçtikten sonra bu almak istediğiniz kararları tekrar gündeme getirip bunların üstünde o zaman yeni fikirler üretin. Çünkü Merkür orada zihnini en üst potansiyelini kullanma fırsatı verecek. Yeni fikirler, orijinal düşünceler oluşturmak için inanılmaz keyifli ve doğru e, hamleler gerçekleştirmene yardımcı olacak. Fakat buradaki dikkat edilmesi gereken noktada Merkür ikizlerde çok hızlı ve pratik çalışır. Aynı anda beş farklı düşünce oluşturur ve zekasına güvendiği için de burada aynı anda beş işi yapmaya çalışır ama gün sonunda hiçbir şey elde edemeyebilir. Böyle bir handikapı var. Lütfen verdiğiniz kararları, düşünceleri bir yere not edin ve hepsini işlemi gerçekleştirdikçe tik atın. Bu sırayla giderseniz de Merkür'ün bu gölgeli, olumsuz tarafından da kurtulmuş olacaksınız gibi duruyor bana göre. Ve dört Haziran'da Satürn retroya giriyor ve yirmi üç Ekim'e kadar orada kalacak ve altıncı evinizde olacak. Şimdi Satürn sorumluluklarımız, sınavlarımız, bu hayatın içerisindeki engellerimiz ve zorluklarımızdır. Aslında gitmemiz gereken noktaları da gösterir ya da sorumluluk almamız gereken konular üzerinde durur. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz şey bir, altıncı ev.
Beraber çalıştığımız insanlar. iki. Bizim altımızda emir verdiğimiz insanlarla olan ilişkilerimiz. Üç. Sağlığımız. Dört. Evcil hayvanlarla ilgili konular. Ve en önemlisi, bu hayatta en çok neye emek harcıyorsan işte emek harcadığın alanı da gösterir. Şimdi burada bir, altında çalışan insanlar varsa bunlarla ilişkilerinde sorumluluk alacaksın. Daha realist düşüneceksin. Diktatör davranmaktansa, sert davranmaktansa işte Kova burcunun o hümanist tavrını oraya uygularsan insanlarla ilişkilerini, iş ilişkilerini, yönetici pozisyonunda olduğun noktaları daha doğru kullanırsan buradaki sınavı geçmiş olabilirsin. Bu bir. İkincisi, altımda insan yok ama beraber çalıştığım insanlar var. İşte burada demek ki yanlış giden bir şeyler var. Bunları toparlaman gerekiyor. Yoksa Satürn bu sınavı, bu farkındalığı oluşturmazsa daha ağır biçimde sana ciddi sınavlarla karşı karşıya bırakacak. Evcil hayvanlarla, yani hayvanlarla olan ilişkilerini özellikle bu retro sürecinde bence size tavsiyem, bir evcil hayvanınız yoksa bir kuş, bir balık, bir kedi, bir köpek, bir şey git, onunla iletişime geçin. Bu size iyi gelecektir. Bu sorumluluğu alman gerektiğini söylüyor. Ve özellikle kemik ve iskelet yapısındaki rahatsızlıkları bu süreçte eğer geçmişte yaşandıysa tekrar gündeme getirebilir. Lütfen bunlara da birazcık dikkat etmeniz gerektiği konusunda da gökyüzü bizi uyarıyor. Ve on dört Haziran'da bir yay dolunayı var ve dördüncü evinizde aile, ev emlak, arsa konuları ve özellikle geçmiş çocukluk travmalarıyla alakalıdır. Ee, dördüncü ev. Şimdi buradaki bir yaya baktığımız zaman daha derine inme, daha uzmanlaşma, bilgeleşme, inançlarını, hayat felsefeni sorgulayıp yenilenme, sen kendi gerçeğini bulma yönünde burada bir etki var. Ama Ras Al Gol sabit yıldızı kadınlara biraz talihsizlik, sapkın zevkler, zihinsel bozulmalar verebilir. Demek ki çocukluk travmalarında yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Ya da bugüne kadar sakladığın böyle bir olumsuz durum varsa bunlarla yüzleşip işte gün yüzüne çıkabilir. Ama burada ilahi adaleti alacak olan sen olacaksın. Eğer böyle bir şeyin varsa, yoksa özellikle din konularında, spiritüel alanda sezgilerin çok güçlenecek, inançlarında alakalı bazı durumlar çok daha görünür hale gelecek. Ailen için yapman gereken küslükler, sıkıntılar varsa bunların gerçek nedenleri ortaya çıkacak ve <coughs> çok özür dilerim. Bunlarla ilgili bir hasat mevsimi yaşayacaksın. İşte doğru ürün ektiysen bunun sonuçlarını ödül olarak alacaksın. Ama işin kolayına kaçtıysan da işte burada bununla da yüzleşmek durumunda kalabilirsin.
Ve yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Yine on birinci evinizde. Yani on birinci ev, biraz önce de bahsettik, hayaller, idealler, sosyal çevreniz, dernekler, gruplar, yeni gruplarla arkadaşlıklar kurabilirsin. Sosyal çevrendeki insanlarla sorunlarını çözüp orada bir aidiyet duygusu oluşturabilirsin. Hayalleri ve ideallerine ya da kariyerden gelen kazancı yükseltmek, burada isteklerine kavuşmak adına da sosyal çevrede gerçekten kendine ait hissettiğin, çok daha huzura kavuştuğun ve kendini çok net ortaya koyabileceğin, parlayacağın yeni oluşumların peşinde koşturabilirsin. Ve yirmi dört Haziran'da Venüs İkizler onuncu evinizde kariyer, hedefler konusunda çok ön planda olacaksın. Çünkü Venüs orada daha böyle ikili ilişkilerde daha başarıyı, merhameti, huzuru, arkadaş canlılığını, kendini ortaya koyabilme becerini gösterecek. Ama burada işte daha flörtöz bazı durumlar söz konusu çıkabilir. Ama daha kısa süreli, uzun vadeli ilişkiler değil, daha kısa süreli ilişkileri, uyumlanmaları ortaya koyar. İşte burada herkese hani ağzına bir parmak bal çalmak dediğimiz durum vardır. O yüzden kariyerinde beraber çalıştığın, özellikle üstlerinle ikili ilişkilerinde gayet uyumlu bir süreç geçireceksin ama dikkatli ol, bu kısa süreli bir etki. Ya da kariyerden yeni bir aşk, iş çevrenden bir aşkla doğurabilir. Ama tekrar söylüyorum, ikizlerin etkisi kısa sürelidir. Çünkü değişken bir burçtur. Kısa sürede bu değişebilir. Ve yirmi dokuz Haziran'da Yengeç yeni ayı on birinci evinde. Bakın on birinci ev vurgusu çok ön planda. Demek ki bir, sosyal imajın çok ön plana çıkacak. İki, bulunduğun gruplar, dernekler böyle bir e, kendini ait hissedebileceğin ya da gerçekten senin içine huzur, bütünleşme hissi verecek bir dernekte, bir grubun içerisinde yer alabilecek, kendine yeni bir vizyon oluşturabileceksin. Sosyal çevrendeki insanlarla yeni bir bir şeyi başlatabilirsin. İş olabilir, sosyal aktivite olabilir ya da kendi hayalleri ve ideallerine kavuşmak adına da önemli bazı etkilerin peşinde koşturacaksın. Çünkü burada yeni ay başlatma enerjisi. Yengeç de öncü bir burç olduğu için kesinlikle güzel başlangıçlar peşinde koşturabileceğini söylüyor. Ama Jüpiter'den kare aldığı için bu yeni ay orada biraz abartabilirsin. Yani bir şeylerin peşinde koşturayım derken e, realitede var olan sorumluluklarını biraz aksatabilirsin. Lütfen buna birazcık dikkat et. Hani Denge kurmak astrolojinin en güçlü silahıdır. Denge kurmak zorundasın. Bu dengeyi oluşturmazsan gerçekten terazinin ayarı kaçıyor arkadaşlar. Bu konuda da sizi uyarmak istedim. Evet sevgili yükselen Başaklar, siz Haziran ayında bunları yaşayacaksınız. Tabii ki biz sadece genel transit etkilerden bahsediyoruz. Haritanıza gerçek açılar neler gösterir? Siz bunda iyi kötü ne yaşarsınız? Ancak bir danışmanlıkla, bir astrologdan danışmanlık alarak çözebilirsiniz. Onu da tavsiye ederim. Bakalım Temmuz ayında neler olacak? Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.